If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Oyunun sesi çok mu kısık ya abi? Nereden yapıyorduk lan onu? Şöyle. E Dora ananı. Oha böyle de sağır oldum anasını satayım. Bu arada Thamuz'da e, iki bin yüz puanda falandım. Şu an bin dokuz yüz seksen sekiz puan var. Ama hala ikinciyim. Ananı.
Bana ne amına koyayım?
Oğlum yengeç geldim diye bakıyordum. Ölüyorduk amına. Şuradan orman mı girsem ben ya? Şu minyonları kesip. O orman var. Solda kerten ana. Cavhitmiş ya. Şu an iyi kasıldım aslında ben de. Yani iki yengeç geçtim, kestim. Şununla üç olacak. Gel. Yani sen o skillini kaybet de gel bakayım. dört seviye olsam keserim de. Onun o skill'i bayağı güçlü olduğu için dört seviye olmadan dalmak istemiyorum. <clears throat> Baksana şerefsize bak bak. Aa, yan bakayım sen. Onun canı iki yüz, iki yüz üç yüz gider şimdi. Oğlum ortada Cecilion ve Roger şeyi kesemiyor ya. Zilong'u kesemiyor. Oba kral. Onun avradını.
Ne yaptı lan o? Jawhead'in ultisi böyle miydi? Aga adamın ultiyle vurduğu damage'e bak ya. Lan alırım ben bunu lan. Ebenin amı. dört seviye olsam keserim de. Lan bunun ultisi kaç saniyede yenileniyor? Amına koyayım, adam direkt tekledi resmen ya. Ultisi kaç saniyede yenileniyor bunun? Abi ultisi değilse o kadar güçlü bir şey yani birinci ya da ikinci skill olamaz ki. Ultisi olması lazım ama adam anlamadım abi ben. Argus da var. Karşı taraf bayağı sıkıntılı ya. Argus, Jawhead, Zilong. <clears throat> Şu an biz Bayern Münih karşısındaki Barcelona gibiyiz anasını satayım. Ben bizim ormana döneceğim ya. Yoksa bu Jawhead beni ikiye katlar. Şöyle bir yedi sekiz kill çıkarsak aslında güzel olur da. Karşı taraf da iyi yani. Dün on bir kill falan aldım. Sonra kaybettik. Dün güzel maçtı aslında da oynadım. İşte videoyu almadım. Bir de kaybettik. Yani kaybedip kaybetmemek önemli değil de. Şey sıkıntı. Hmm. Aldığım killlerin bazıları çok basitti. Onları koymak istemedim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şey sıkıntı. Hmm. Aldığım killlerin bazıları çok basitti. Onları koymak istemedim. Bir yengeç daha gireyim, ondan sonra salacağım yengeci. Jawhead şu an altı. Oo, ben sekiz dedim.
Şimdi dokuzlarım ben. Tamam, bu kuleye de aldık. Kaplumbağaya girmeye gerek yok ya. Zilong bu kadar. O Mia da varmış. Önden bir Mia'yı keseyim ben. Öldün sen. Oy, double kill. Ne güzel aldım lan öyle böyle resmen şey yaptım. Hele bir yaklaş yaklaş.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Çok güzel aldım bu arada yani. Kendim aldım diye söylemiyorum. Tabi bizim üst koridorda niye hiç kule alınamamış? Yani kule altına girmek istemiyorum çünkü Zilong falan var. Benim ama ama.
Run.
Baksana adamlar üstü çok iyi dönüyor. Argus var üstte ama. Abi Argus'un şu ölmeden hemen önce tekrardan canını fulluyor ya, o çok sıkıntı bir olay ya. Yani şöyle hızlıca bir on beş seviye olmaya çalışacağım. Yani ne kadar erken seviye atlarsak o kadar iyi, hem de itemi alırız. Benim itemlerim pahalı olduğu için genelde ancak oyun sonuna kadar itemlerimi toparlayabiliyorum. Bu yüzden de genelde şey oluyor yani. Hmm, nasıl söyleyeyim? Karşı tarafın itemi tam oluyor. Benim item eksik olduğu için genelde ölüyorum. Bir de item dizilimi değiştirdim ben. <clears throat> Onlar bizimkiler üçledi. Zilong tutar orayı ya. Ben üstü alacağım. <clears throat> Tutmuyor bu yarrak.
Yarram.
Hala itemim yok ya. Javi'de veya başka birine giremem. Oo Layla. Haydır lan. Aramızda üç seviye var. Ananız. Oo abi elli kişi geldi. Yerim lan ben bunu. Bunu da alırım, bunu da alırım, bunu da... Ananız. Piç kurusu ya. Niye çalıyorsun abi sen? Şuna bak, üç kill, üç asistim var ya. Niye çalıyorsun amına koyayım? Ben ne güzel tek başıma kesiyordum. Ya orospu çocuğu işte ya.
Ulan orospu çocuğu affedersin. Nereden çıktı? Türemiş. Sabahın.
Ya. O değil de benim şu itemi alsam gidip şey yapacağım yani. Lord'u keseceğim. Bari şu canımızı doldursun biraz da. Ya da direkt girelim ya. Lord'u siktir et. Oo, Layla ikiledi. Ha, gelsene lan. Çık kule altından çık. Böyle bizimkileri baya baya parçalıyor bunlar. Lord'a gireceğim ben ya. <clears throat> Ya da şöyle ortayı savunayım. Bizimkiler gelsin. Ondan sonra Lord'u keserim. Argus acayip sıkıntı ya. Argus olmasa karşıyı full direkt alırım. Hiç sıkıntı olmaz da. Ya da biraz kill odaklı mı oynasam? Yani.
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
When will you niggas learn?
Evet. Son, sona öldüm. yedi asistim var bak. yedi asistim var. dört kill, yedi asist. Bak, bak aga, şurada bir Cecilia'nın on bir asisti var.
Allah'tan korkun.
Zaten o asist oynamak zorunda. sekiz kill var bu arada. Adam güzel oynamış. O ayrı bir mevzu. Ama yani şurada dört kill çıkarabilecek, beş kill çıkarabilecekken ben bir kill çıkardım. Ve geriye kalan asist oldu. Ama güzel oynadık şimdi. Yalan yok aga. Güzel oynadık ya.